Abi selamünaleyküm. Haber Bizden kanalına geliyoruz abi.
İnek mi?
Ee, fiyat alıp bunu paylaşıyoruz.
Buyurun abi.
Bazı arkadaşlar gelip soruyorlar bize şeyden.
Hı hı.
İsminiz ne abi?
Akın abi.
Abi. Abi şimdi fiyatlar ne kadar yaklaşık?
Fiyatlar e, on Evet, geneli satıldı.
Çoğu satılmış galiba değil mi? Hep düve mi var sizde acaba?
Düve inek var bizde.
En küçük düve kaç lira abi?
on dokuzdan başlıyor, otuz yediye kadar düvemiz var abi.
on dokuzdan başlıyor. otuz dokuz. Şu boğa mı abi şu?
Hangisi abi?
Montofon mu ne bu? Şu H yazıyor ya.
Onlar montofon abi. Diğerleri simental.
Simental'de. Hep düve mi bunlar? Boğa da var değil mi?
Hep düve. Yok, boğa yok.
Hep düve.
Hep düve.
Ha bu çadır hep düve.
Hep düve.
İsim neydi abi?
Akın abi.
Akın.
Evet.
Çadır numara kaç abi?
on üç numara.
Evet, Akın abi size yardımcı olacak abi. Tamam abi. Hayırlı olsun. Sağ olasın. Burası düve çadır.